Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç ay sonra Ömer'le videoya <laughs> çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün Toprak taşınıyor. Toprak zaten ne kadar yalancı oğlum. Daha dün bize iftira attı.
Evet.
Ya yalan söyledi falan.
O sırada bu videoyu Toprak izler.
E ne olacak oğlum?
<laughs>
Ne yapıyorsun Yusuf?
Şimdi kanka düşünelim.
Kanka video çekmeden önce düşünmedik. Şimdi mi düşünüyoruz?
Arkadaşlar ben bir şey alıp geliyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
O anda sen arkadaşlarla sohbet et.
Ne yaparsınız arkadaşlar? <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Yusuf da nereye gittiyse vallahi.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapacağız.
Yusuf ne haber? Nasılsın? Burnun kapıya kasılsın.
Tamam kanka. Kısılsın, sonra tek kal.
Ama biz ne yapıyoruz şu an?
Bak yapınca anlayacaksın canım.
Ev mi kuracağım buraya? Evin içine ev mi kuracağım?
Evet. Evet.
Evin içinde ev, evin içinde ev. Vay. <laughs> Çok saçma.
Ne?
Evin içinde ev ne alaka? Çok saçma bir video olacak.
Bu bizim evin bir tane masası.
Çok güzel masa. Senin gözün kadar. Oturacak kadar.
Bu evde osurmayalım kanka. Kapalı bir alan olacak.
Arkadaşlar bu arada biz küfür etmemeye çalışıyoruz. Değil mi?
Hı. Ama Ömer bazen ağzından kaçırabiliyor. Onlara bir şey demeyin.
Sen de kaçırabiliyorsun.
Evet.
Ara sıra öyle sıkıntılar oluyor. Pardon.
Evet, maalesef çok sinirleniyoruz. O zamanlar oluyor en fazla.
Ya sinirlendim.
Evet arkadaşlar. Evin içinde evimiz bitiyor.
Evin içinde ev. Çok büyük değil lan bu.
Oğlum yapamıyoruz.
Buraya mı oturacağız? <laughs>
Al.
Evin içinde ev var. Tek kafamız mı gözükecek? <laughs>
Yok kanka, tableti içeri alacağız. Nerede benim aldığım örtü? Şimdi anladın mı?
Ve üstünü kapatacağım. Ha, o yüzden osurma.
Hı.
Dikkat et.
Kanka bu minicikmiş. Yeter kanka. Uca getir, uca gel, uca gel.
Arkadaşlar bu arada Roblox kapandı.
Tut.
Ne, ver ucunu.
Ucuna geçip, ucu orada.
Ya hangi ucundan tutacağım?
Ucu alttaki ucu. Heh, şimdi kanka git git. Git. Heh. Şöyle bir saniye.
Oldu.
Oldu. Yanlardan da.
Yanlardan yetişmez Akan. Heh, yetişti. Oğlum bu örtü zaten esniyormuş.
Evet, esneklerden bu kanka. Bilerek aldım.
Kanki dur.
Tamam kanka işte o. Kanka işte o.
Yok burası olmuyor ki kanki.
Kanka işte o. Ben değiştirip geliyorum arkadaşlar. Bu boktan şey olmadı.
Hemen geri bekliyoruz. Roblox kapandı.
Sessiz.
16 Ağustos'ta toplantı yapacaklarmış. Galiba öyle duydum. YouTube'da. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu olur gibi kanka. Çünkü bu sanırım çift yatak için. Tamamdır. Kanka büyüt büyüt büyüt. Evi büyüt.
Oha çok büyük.
Büyüt, kocaman yap kanka. Açılmıyor yani. Neden kanka? Çünkü bu yatak odasının. Aşırı büyütme kanka lan. Yuh yani.
Kanki ne yapayım? Büyüt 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 büyüt.
Biraz küçült kanka çünkü yanları kapatmaz örtü.
Doğru. Yanları. Bu birazcık.
Yani kanka yanları derken şuralar. Sadece tavan kapanır.
Al kanki kapattım. Birazcık.
Ucundan tut.
Kanki çok büyük lan bu.
Ucundan tut.
Kanki. Şu uç, öbür uç, öbür uç.
Kanka hadi hadi. Uzak uzak. Git git git.
Dur kanki şunu tam ucundan tutamamışım. Kanki sen yok ben şuraya geçeyim. Sen burada yap.
Lan kanka diğer arkasına.
Kanki.
Kanka mavi taburenin arkasına geçer misin?
Mavi tabure. Lan mavi tabure.
Ya.
Nerede ama?
Mavi diyorum. Beyaz. Onun arkasına geçip yap.
Kanki şu sıkıştı dur. Hı?
Dur lan. Benim ucum nerede? Bekle. Çok büyükmüş bu.
Kanki daha yeni mi öğreniyorsun acaba?
Kanka.
Aa, dur. <laughs>
Bak kanka, esnemediği için tavan da gitti. Tavan elden gitti kanka. Oraya bir tane daha sandalye yapacağız.
Dur kanki şurayı kapatmadın.
Baba kanka benim taraf oldu. Şu tarafa geçiyorum ben.
Hangi taraf?
Burası. Aha.
Oba. Ya gene düştü, yeter. Kanki benim taraf hiç olmadı bu arada.
Yaparsın lan. Hadi lan. Arkadaşlar işte burası da
10 numara 5 yıldız.
giriş.
Ay, giriş Ha, şurası.
Giriş orası değil, şurası. Minderle açık açık kalmış yanları kapatacağım.
Oh. Oğlum bu çok iyi lan. Arkadaşlarımız bizi göremiyor ama duyuyor.
Arkadaşlar telefonu da, ay tableti de hemen içeri alacağım.
Kanka. Aa. Kanka. Aa. Lan atma atma. Kanka. Onu da mı atacağım? Onu da göt tarafından atma. Ha. Kapatmak için yapmış. Kanki ben kapatacağım mı bazı yerleri? Şurayı kapatıyorum. Yoksa bunlar yatmak için mi? Kanki.
Kanki bekle.
Bu yastık benim.
Kanki şu anda benim kaslarımı çalıştırmam lazım.
Mor benim. Mor benim kanki. Ben de yardım edeyim, dur.
Oldu. Kanka içeriği geri açmamız lazım.
Geri açtım.
Şunu sokacağız. Tavan uzasın diye.
Geri mi kaldıracağız?
Şurayı al kaldır kanka.
Kanki tablet. Şey düştü.
Arkadaşlar süreliğine şöyle tavanı göreceksiniz. Özür dileriz ama.
Özür dileriz.
Kanka oradan bir tane beyaz al. Oradan bir tane beyaz al.
Beyaz.
Beyaz oturak. Oturak derken yani.
AK Parti.
Ne?
AK Parti. <laughs> Kanki ama buradan geçmez. Ben nasıl geçeceğimi biliyorum. Dün dün dün. Ya ben mal mıyım?
Kaldır. Kaldır kanka. Şeyi kaldır bence. İçerisi büyük arkadaşlar.
Kanki biz bunu nereden geçireceğiz?
Kaldır. Şurası kanka. Kocaman.
Neresi?
Ya yapma.
Kanki pardon ama geçmiyor.
Hah öyle. Hah. Hah sonunda. Evimizi düzelttim bu arada.
Aa.
Sok sok sok. Sok. Tam ortaya koy.
Çek.
Tam ortaya. Ortaya. Hah.
Ama halı kaplandı. Hocam. Hocam olmadı gibi.
Burayı da minderle kapatacağız.
Buraya yastık lazım tutması için. Kanki.
Hı.
Buraya yastık lazım tutması için.
Bırak.
Ben yastık getireyim, dur kanki. Ama öyle olmaz kanki.
Bıraktım.
Ah.
Olmuştu da neyse. Kanka artık buradan giremiyoruz. Şuradan giriyoruz.
Kanki dur, şunu da çekmek lazım buradan.
Yok çekme, bozulacak.
Kanki ne
Arkadaşlar.
Bak üstünü kaldırdım. Dur arkadaşlar nerede?
Hazır.
<laughs>
Hazır arkadaşlar. Yaşasın.
Aa, dur kanki ben de bir gireceğim de.
Gir kanka.
Aa. Kanka ama ortaya kapandığı için birazcık
Kanka ben ortaya oturuyorum. Sıkıntı azaldı.
Kanki ama ben nereye oturacağım?
Sen kanka yat direkt.
Kanki beni görmüyorlar.
Arkadaşlar.
Heh, merhaba.
Evimiz geldi. Yeni evimiz.
O zaman yastık benim.
Yeni ev tam. At şuraya yastığı da at. Buraya da ben oturacağım.
Bunun arkası açıkmış lan.
Ne?
Bunun arkası açıkmış. Neyse. Kanki ama bu her yer...
Neden göstereyim mi? Çünkü
Aa kanki öleceğim. Kanki öleceğim.
biraz öyle kanka evimizin sadece iki camı var bak, osurma bak.
Kanki.
Hatta bir tane yarım camı var kanka. Osurursan yemin ederim bu evi yıkar kaçarım ha. Arkadaşlar
Ama sen de osurma. Zaten şeyin yırtık.
yeni ev vlog neyim? Tamam. Yeni ev vlog. Burada arkadaşlar şöyle
Dur. Şuraya tableti koyak. Oğlum ben çok daraldım. Mantıklı. Kanki sen niye şurayı çekmeye aldın? Dur kanki tam sığmadı.
ne?
Tam ortaya çekmeye aldı. Heh oldu. Tam ortaya çekmeye al. Heh.
Oğlum bak güneşi azalttın. Ha şöyle ışıkları çoğalttık arkadaşlar. İçerisi karanlık çünkü.
Kanki dur tam şey yapamıyorum. Heh oldu oldu. Sakın elleme.
Ben ellemedim. Ben ellemedim.
Kanki yeter lan yeter. Baba. Kanki yastık versene sen bir. <laughs> Onu değil başkasını.
Git al. Ma almaya da.
Oldu ama geri düşecek kesin. Kesin.
Üflemezsen düşmez. Şöyle yapmazsan.
Kanki sen de üfledin.
Arkadaşlar yeni evimiz vlog. Hemen evimizi çekelim.
<laughs> Kanki al. Al.
Bakın arkadaşlar şöyle tavan gözükmüyor beyler. Işıkları şöyle bizim içerisi kadar yapalım derken biraz çok mu ışıkları düşürdük arkadaşlar?
Kanki benim yüzüm gözükmüyor.
Benim de. Arkadaşlar orası bizim, burası böyle.
Burası neresi? İzmir deresi.
Dur ha şöyle tam ortada. Bak böyle bizim orası.
La yeter lan yeter.
Bakın arkadaşlar burası çatımız. Bunlar evimizi tutan şeyler. Bu Ömer. Burada arkadaşlar Burada oturuyorum arkadaşlar.
Oha, şaka yapıyorsun Yusuf.
Ya oğlum dalga geçme. Bir de arkadaşlar o kadar.
Gerçekten mi oturuyorsun? Neyse tamam.
Ama arkadaşlar biraz kafam tavanı yükseltiyor.
Dur. Aha ben yok bulamadım. Şöyle koyalım işte ya. Ayarladım ama geri düşecek. Düşecek. Düşecek, hayır. Yusuf sakın sallandırma sandalyeyi, yoksa senin tabletin ne olur? Yani senin tabletin gider. <laughs> Kurtuldu. Tablet kurtuldu.
Elimiz kurtulamadı.
Ya Yusuf her şeyi tükürdün ya. Ya ne yaptın oğlum, ben düzeltmiştim. Neden bozdun?
Bozmadım kanka, bir anda çıktı ya. Arkadaşlar eğer arkadaşlar part 2'de bu evin içine tam 5 tane eşya sokacağız.
5 az.
10 sığmaz.
20.
7.
20.
Kanka sığmaz.
Kanka sığdırırız ya.
Yok.
10 tane sakız koyarız yeter.
7 kanka 7.
Kanki içine tükürdün yerin. Sanki.
Kanka senin de bacağın dışarı çıkıyor.
Kanki suç mu?
Kural ihlali.
Sakla sakla. Değil misin? Ben gözük. Kanki gözükmem bu arada. Geriye çekince gözükmem. Yusuf'un annesi geliyor. Asıl diye. Kanki biz niye şöyle? Sen kime nah çekiyorsun Yusuf?
Ben eşya alacağım. Ne?
Sen kime nah çekiyorsun acaba? Deli bu çocuk, deli.
Arkadaşlar şöyle bir tane içeriye kaktüs koyalım. Hava olsun diye. Hatta arkadaşlar bu çok küçük.
Yani çok hava veriyor da. Veriyor ama neyse.
Bu arkadaşlar. Ömer bir şey geliyor. Ömer çiçek.
Kanki kaktüs mü lan o? Kaktüs olmasın, götümüze gider.
Kanka masaya koysam hiçbir yeri kırılmaz diye.
Söyleyeyim şimdi.
Çık çık çık. Şu boşluğa git.
Kanki nereye geçeyim?
Orası.
Kanki yuh. Nereye koydun? Biz nasıl oturacağız acaba?
Kanka oraya koymayacağım. Buraya koyacağım.
Neden bir
Yükselttim burayı.
ben yalnız.
Aha oldu. Oldu. Yuppi, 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 yuppi. Oldu. Kamerayı ayarladık.
Arkadaşlar çiçeğimiz de var.
Şuradan gözüküyor. Şuradan. Gözükmüyor.
Şöyle arkadaşlar arka plana çiçek de koyduk.
Artık gözükmüyor. Kanki ayağım.
Bakın.
Dur kanki ama ben sıkıştım. Oo, burayı rahatlatmışsın lan. Sonunda. Oh yes.
Ben mi kötü yapıyormuş?
Kanka osurdun mu?
Hayır.
Kokusu geldi.
Yemin ederim hayır.
Şimdi böcekten kurt murt düşmesin de. Papa papa. Yusuf orada ses çıkartıyor. Duyuyorsunuzdur.
Baba abi. Bakın arkadaşlar sarı tüy. Biliyoruz Ömer şahit ki biz dışarıda gezerken gördük. Yani
Kanki birazcık kay, beni görmüyorlar. Görüyorlar.
ben şu çiçek gözüksün. Ay. İşte kanka burada 2-3 tane meyve yiyeceğiz.
Kanki şuraya koyalım. Meyve mi getirelim?
Getireceğim.
Amma iş yaptı. Helalsin lan aslanım benim.
Kanka fikir benden ama gerçekten
Kanki bunu başka bir yere yaslayak.
sen kanka ıslayacak gel.
Yusuf gitti. Arkadaşlar. O şuraya tam yaslarsam. Aha oldu. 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 Yuppi. Kafamız gözükmüyor. Kanki yaslayamadım. Elimizde mi tutsak? Ama iPad ağır. Şuraya yaslayalım. Yaslayalım. Yaslayalım demiş. Şuraya da Yusuf geçer. Şuraya oldu. Gibi gibi. Oldu gibi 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 gibi. Gibi gibi gibi. Yusuf geliyor. Geldi, ayak sesleri geliyor. 3 2 1 0.
Pınar.
Efendim?
Annem ağzıma sıçtı. Sana ev yaptığımızı duyunca
Allah cezanı vermesin senin var ya.
ne kadar?
Eski haline hemen getiriyorsun. Hemen.
Kanka videoyu kapatabilirsin.
Hemen.
Tamam.
Kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar.